Ramazan Asay, 1969 Ağrı doğumluyum. Yaklaşık 32 yıl kamuda görev yaptım. 2024 Ekim itibariyle emekli olup Kocaeli'ye yerleştim. Yerleştiğimiz andan itibaren Ocak 16 itibariyle 3 arkadaşımızla Cezmi Ergül Bey, Saraç Erim ve ben böyle bir girişimde bulunduk. Böyle bir işletme açtık. Ocak 16 itibariyle yaklaşık 4 ay falan oldu. Böyle bir işletmemiz var.
İşletmede nasıl bir hizmet veriyorsunuz? Ürün çeşitliliği olarak neler var? Biraz bilgilendirir misiniz bizi?
Tabii şimdi burada biz balığı çeşitli soslarla bezendirip halkımıza sunmaya çalışıyoruz. Canlı balık ve balıktan meze yapıp o şekilde sunum yapıyoruz. Örnek olarak işte kül bastı, balık beğendi, fener kavurması, balık simidi ve tatlı çeşitlerimizle halkımıza hizmet sunmaya çalışıyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. İş hayatınıza başarılar diliyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.